Herkese selamlar. Bugünkü videomuzda klanın faydalarını anlatacağız arkadaşlar. Güçlü klanda bulundukça bize verilen hediyeleri, klanın gücünün etkisini anlatacağız. Hemen kasmaya bırakmıştım hesabı. Açalım hesabımızı. Evet, güzel itemler düşmüş. Evet arkadaşlar, şimdi klan sekmesi burada görmüş olduğunuz. Arkadaşlar buradan arkadaşlarınıza yardım edebiliyorsunuz. Buradan günlük yaptığınız etkinliklere report ediyorsunuz. Mesela burada arkadaşlarınızın açtığı kutuları size de bir miktar e, hediyesini veriyor. Mesela claim diyelim. Bakın arkadaşlar, klanın faydası beş K darksteel. Bakın arkadaşlar. Geldikçe geliyor. Bakalım neler gelecek. Bayağı malzeme çıktı. Maşallah. Maşallah. Bakın. Bunları verdi. Bu üç milyonda bir tamamlanıyor. Böyle etkinlik yaptıkça, kutu açtıkça sandık açıyorsunuz. Tamamlanıyor. İlk seferinde beş yüz K D S vermişti. Darksteel. Claim dedik. Delete yapalım. Sonra arkadaşlar buradan tech bölümü var. Burada Chopper'la bu et, e, e, kendi klanınızın seviyesini arttırıyorsunuz. Buradan size Chopper'la bağış yaptıkça burada enerjiyle yapıyorsunuz mesela. Burada da enerji bölümü var. Size klan puanı veriyor. Bu klan puanıyla geliyorsunuz klan shop'una şuradan. Buradan sandıklar satın alabiliyorsunuz. Bunlara craftlayıp markette gold'a satabilirsiniz. Örneğin mesela Magic Stone Box bunlardan kalmamış. Mesela ben bunları craftlıyorum. Ee, şunu göstereyim. Şuradakini demek istiyorum. Şunu yeşil şekilde klandan alıyorum. Bir de bunu alıyorum. Mavisini craftlıyorum arkadaşlar. Şunu. Şunu yapıyorum yani. Kısacası bu.
Bakın markette ne kadar? altmış yedi gold. Az değil arkadaşlar. İki tane satsanız bir dolar. Bir draco yapıyor. bir dolar az değil. Yani bir üründen, hatta iki tanesinden bir draco kazanmış oluyorsunuz. Hemen şunu alalım. Burada draco al-, alabiliyor muyuz? Marketimize gelelim. Aa, dur kısmından alamıyoruz. Sonra klanda arkadaşlar donate etme bölümü var şuradan. Bu ne işe yarıyor derseniz şu donate max diyoruz, copper. Bakın arkadaşlar. Şimdi mesaj bölümüne bize klan puanı verdi. Bakın. Ekstra. Bu. Arkadaşlar bu ne işe yarıyor derseniz hemen klana gelelim. Biz burada donate ettik ya arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz. Bununla markete, yani klan shop'una ürün yerleştirebiliyorsunuz. Yetkiniz varsa. Mesela burada D S var. Donate. Mesela buradan diyorsunuz mesela beş bin. Bununla başka ürün yerleştirebiliyorsunuz şu klan shop'una. Bununla başka. Bununla da başka, mesela max ne var? yüz altı tane. Şimdi yerleştirme gibi gösterelim hemen. Shop. Mesela bunların hepsinin yerleştirme şeyleri farklı. Mesela bu on üç bin klan puanı istiyormuş. beş bin. Arkadaşlar bunları yapın. Bunların gerçekten büyük etkisi var. Rare box mesela. Ne demiş mesela? on tane diyor. Steel Platinum. Clan Shop'tan alabilirsiniz demiş. Herb Leaves. Mesela on tane Rare Herb Leaves. Mesela neymiş? Şuradan bakalım. Şu bitkilerden bir tanesi olması lazım ama. Evet bu. Mesela şunun mavisinden beş tane falan, pardon. Yani şundan hangisi, pardon. Şundan beş tane falan veriyormuş. Yardımcı oluyor arkadaşlar. Klan. Güçlü klana girmeye çalışın. Benim anlatacaklarım bu kadar. Klanın faydaları çok görüyorum. Etkisi oluyor. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Sağlıcakla kalın.